Umut abinin çantayı emcükleyebiliyor mu? Emcükleyemiyormuşum ya.
Ya emcüklemezseniz sevinirim. Ben şimdi burada
Aa.
Bu arada altı tane
merdiven nerede var abicim merdiven?
Abi hemen arkanda.
abi merdivene gerek yok. Shift'le koşarak abi suya atlayabilirsin.
Abi de abicim
Sağ taraftan buradan. Yo abi oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Ben sana inanıyorum abi.
Yine atlayamadı.
Ben sana inanıyorum.
Aha da yaptı.
Adam adam.
Yapamadı.
Atlayamadı. Yapamadı yapamadı. Aks aksiyonu arıyoruz. Abi bak böyle buradan hop suya.
ya şu an mutsuzlukta bir dünya markasıyım ya. Yemin ederim mutsuzlukta bir dünya markasıyım şu an ya.
Ben bak
Dur ben de boğularak öldüm sana bakarken.
Kaydı öldü.
Ben boğularak öldüm. Ben bakarken öldüm.
Ya!
Düştü mü?
Evet evet.
Valla dördüncüye ölüyorum abi.
Aksiyon olsun.
Aksiyon a, şeysek tamamsak bu aksiyona ben tamam tamamım yani, sorun yok.
<laughs> Ben yüzde yüz tamamım abi.